Ve bu hafta B B G evinin brilyantinli gitarcısı Azizcan var.
E, hep zaten B B G evinde çaldığım şarkılar, çalıp söylediğim şarkılar. Hep beraber söylediğimiz şarkılar. İşte e, hiç farklı mesela bir şarkı yok. Bir tek işte on birinci şarkı var. O da e, Ono'da söylemiştik o şarkıyı.
Evet. Yani sözü bestesi hepsi sana mı ait?
İlk orada. Yedisi bana ait. İlk yedi tanesi bana ait. Diğerleri Taner Çetin e, imzalı.
Azizcan'dan duyacağımız ilk şarkı Ya Kuşlar adını taşıyor.
Ya kuşlar gelip sorarlarsa seni, sürüsünü kaybetmiş bebek balıkçıl misali. Bugün güneş doğmaz, güne küskün ey sevgili. Bütün güller kokuna hasret solmasınlar, dön geri. Ya kuşlar gelip sorarlarsa seni, sürüsünü kaybetmiş bebek balıkçıl misali. Bugün güneş doğmaz, güne küskün ey sevgili. Bütün güller kokuna hasret solmasınlar, dön geri. Döndüm baktım şöyle bir geçmişe, yalvardım Tanrıma sevdiğimi ver diye. Gözlerim kör oldu, gönlüm soldu, aşk bu zemheri kesti durdu. Üşüdüm fidan yarim, ört beni. Döndüm baktım şöyle bir geçmişe, yalvardım Tanrıma sevdiğimi ver diye. Gözlerim kör oldu, gönlüm soldu, aşk bu zemheri kesti durdu. Üşüdüm fidan yarim, ört beni.
Azizcan zannedildiği gibi müziğe yeni başlamamış, o yıllardır çalıp söylüyormuş.
Ben on beş yaşından beri çalıp para kazanıyorum. Ve e, hiçbir zaman da vazgeçmedim bundan. Hiçbir yola girmedim başka. İşte dizi, film. Ha, bundan sonra olmaz diye bir şey yok ama e, çok da fazla teklif oldu. Ama e, hiçbir zaman vazgeçmedim. Çünkü bu emekti. Bu istek olduğu için, yapılması gereken de, olması gereken de bu olduğu için hep bunun üzerindeydim. Yani bu adamakla alakalı, inanmakla alakalı bir şey. Ben e, başka bir şey düşünemedim ki hayatım boyunca.
Slow şarkıların özellikle dikkat çektiği albümden Yaşadıkça'yı dinliyoruz şimdi de.
Yaşadıkça öğrendim her şeyi, öğrendikçe hep aldattın beni. Yaşadıkça öğrendim her şeyi, öğrendikçe hep aldattın beni, sonunda açmıyor artık yüreklerde sevda çiçekleri. Söyle bize ne olacak? Yaşadıkça öğrendim her şeyi, öğrendikçe hep aldattın beni. Yaşadıkça öğrendim her şeyi, öğrendikçe hep aldattın beni. Sonunda açmıyor artık yüreklerde sevda çiçekleri. Söyle bize ne olacak? Söyle bize ne olacak? Söyle bize ne olacak?
Azizcan albümü adına umutlu, iddialıyım diyor.
Albüm e, çok tabii ki iddialıyım. Çünkü e, hepsinin bir anlamı, hepsinin bir ifadesi var şarkıların. Daha önceden de zaten evde e, insanlarla paylaşabildiğim için bu şarkıları. Benim için her zaman söylüyorum, ilk önce insanların sevgisi ve e, saygısı önemli. Bana sahip çıkmaları önemli. Oğulları gibi görmeleri, evlerin içine kadar sokmaları önemli. Hı hı. Bunu da kazandığım için çok mutluyum. Ve e, bu aslında onlara adanmış, sevenlere adanmış bir albüm. Yani e, bunu tabii ki ben kelimelerle tarif edemem. Elimizden gelenin en iyisini ekip olarak yapmaya çalıştık. Çok fazla iddialıyım ve çok fazla da güveniyorum açıkçası.
Bize de kendisine başarılar dilemek kalıyor. Başarılar Azizcan.
Yarimi geri gönder İstanbul, özledim sevgilimi geri gönder. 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 Bitsin bu ayrılık, bitsin bu yalnızlık.